Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors but Kawaii oynuyoruz. Evet, oyunu hiç bilmiyorum ben. Yani Kawaii tatlı yani. Doors ama tatlı mı? Anlamadım. Ben niye giremedim? Ama heh. Doors but Kawaii. Ay, ekranımı da Allah'tan böyle ama ben bu ekrandan çıkmak istiyorum. Bilmem. Evet. Eğilme yok. Anahtar burada. O gerçek seslerini koymuşlar. Bandaj falan alabiliyoruz. Ama gerek yok. Çünkü kendimiz buluruz. Bak. Door one. O gerçek sesleri durun. Gerçek oyundan sesler gerçek oyundan çalınmış. Gerçek oyun sesi. Dolap sesi de mi öyle? Kolay. Aa, oyuna yeni Screech de eklenmişti. Screech yok. Anahtar. Anahtar burada. Screech Kawaii. Hı? Bir şey. Ha. Çıktım ama hiçbir şey göremiyorum ben. Ama ben hiçbir şey göremiyorum. Abi Screech. Ben bir şey, hiçbir şey göremiyorum. üç yüz altmış dön. Hiçbir şey yok. Delireceğim. Aa! Ben şu an ne yapıyorum? Abi ben şu an sipsiyah mı? Abi ne oluyor? Heh. Şu an düz bakıyorum. Hayt hayt. Delireceğim bak ben. Bu ne? Ay bu oyunda şey yok mu? Yok, haydanmak istemiyorum. Abi he.
Ben şu an nereye gidiyorum? Allah'tan oyunda Screech yok. Gerçek Doors olsaydı. Canci. Ben dümdüz gidiyorum. Bak bu ne? Oğlum dünyanın en zor oyunu. Bu ne? N F Hayatlanmak istemiyor. Lan ne oluyor? Ben neredeyim şu an? Anahtarlı odaysa canlı. Ya ben ne yapıyorum ya? Burada niye kütüphane var? Burası kesin şeyli oda ya, anahtarlı. Kapı açtım. Kapı açtım. Bir kapı açtım. Bir kapı açtım. Bir kapı açtım. Lan. Bu neydi? Bir tane daha geldi. Meat Screech. Abi gel. Ya ben neredeyim? Ya ben neredeyim? Bu normal Doors'tan niye daha korkunç? Doors but Kawaii ama daha korkunç. Abi. Niye? Kapı açtım. Allah'ım kurtuldum sonunda. Oh kurtulduk arkadaşlar. Asla pes etme. Aa, burada buradaki bir tane var. Abi. Abi. A, kap, dolap yok. Lan ambush. Ambush gelmiş. Altı kez geldi. Dolap yok ki. Abi orada dolap yoktu ki. Bak senin gibi ambush. Ambush'a bak. Ambush ne? Brr. Abi ama orada dolap yok. Ben rush gelse anlarım da ambush geliyor ve dolap yok. Delirmişsin gibi Doors but Kawaii. Çok diye gireceğim.
Ben geleyim abi senin yanına. Oha, on iki kişilikmiş bu da. Abi bu rush gelirse ne yapacağız? on iki kişilik rush geldi. Rush geldi. Canci. Canci olursun hemen. Hemen Canci. Hemen Canci. Ve dört kişiyiz. Abi yakın gelemedi. Aa. Ha, dört kişi. Aa, yeni entity gelmiş. Asansör sesi. Mi mama mima. Abi ben proyum, siz bana bırakın işi. Aldım anahtarı. Siz niye dolaba girdiniz? Doors but Kawaii. Belki el feneri çıkar diye açıyorum. Ama hiçbir şey çıkmıyor. E, ha? Hah dedim. Ay. Yine mi ambush? Abi yaşayan var mı ki? Abi ambush geldi ama ya. Önünü göremiyorum ki, her yer kapkaranlık. Lobi. Bu new entity, bu şey entity'si değil mi? Bir eşyanın üstüne mor işaret oluyor. Aldığında kapıyı açtığında o çıkıyor önüne. Bu o değil mi? Ben on iki kişiliğe geri gireceğim. on iki yok. on iki kişiliğe gir. Gelin buraya Bacon. Bacon'la beraberim. Yes, bir Bacon var yanımda. East Times. Hadi. Doors but Kawaii. Ama çok screechler, screechler can götürüyor mu ona? Aha. Abi giremedi ya. Abi bir tane daha kişi giremedi. Gelse beş kişiydik, altı kişiydik. Lan. <coughs> Selam. Ses ben yapıyorum. Ma mı ma mı mı. Mi ma mo. Ma ma mi ma. Mi ma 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 mo mi ma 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 mi ma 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 mi ma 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 mi ma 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 ma.
Lan Timothy. Şansımın Timothy geldi buraya. Lan, dedim bu ne? Timothy. Ya bu niye halt şeyi? Dur turn around. Tabii efendim turn around. Timothy. Aa oyunda zıplama var bura. Alan. Aranızdan en çok uğraşan benim. Bir koca yürekli bunun anahtarını bulsun. Ben değilim. Ay bulmuş kral. Kral bulmuş anahtarı. O canım Timothy'den biraz azalmış baksanıza. Üstte can. Aha rush. Abi şimdi kapı nerede? Abi beklesenize. Biz geriye mi gidiyoruz? Biz şu tarafa doğru gidiyorduk. Abi neredesin? Koşarken Screech gelmesi. Abi yine mi karanlık oda? Ben şu bela... Aa elinde lockpick var. Kral. Şimdi ambush gelirse yine. Baby dog. Anahtarlı mı? Yok değil. Abi ne yapıyor? Bakayım. Bakayım. Sağ solu kes sallan. Ambush geldiğinde ne yapacağız ki? Altı kez geliyor. Abi benim arkadaşım bekleyeceğim. Elinde lockpick var. Korur beni. Abi gelsene. Abi gel. Gel. He, accept. Accept dedim gel. Gel. Gel işte accept dedim Allah Allah. Bir bakonla arkadaş olmak kadar iyi bir şey yoktur. Timothy gelsin. Hadi. Hadi. Aa. Rush. Çık. Oğlum bakon. Ama.
Arkadaşımı bekleyeceğim. Oyunda glitch var mı? Varsa çok iyi olmaz mı? <coughs> Abim gel. Oyunda glitch varsa glitchleme. Ambush geliyor. Var. Biz sanki geriye gidiyoruz. Yok. Evet, iki, iki kez üst üste karanlık oda Doors but Kawaii. Abi ne yapıyorsun? Abi. Oğlum yine mi karanlık oda delireceğim bak. Abi lockpick kullan. Yes sir. Abi. Delireceğim bak. Kapı yirmi iki. Abi. Ambush olmasın. Of, çok hızlı geldi. Kapı nerede? Oğlum yine mi karanlık oda? Delireceğim bak. Yine on kez üst üste karanlık oda ne kadar nadirdir. Ha, benim Bakon abiyi takip ediyorum. A, kar, abi kapı bu değil. Kapı nerede? Ho, aşağı iniyormuşuz. O sonunda ışıklı oda be. Merdivenlerde çok hızlısın. Burası abi. Abi ben bu adamı sevdim. Elinde her zaman lockpick. Bu lockpick sonsuz mu?
Hmm, az sonra Seek gelecek. Sek. Sek gelecek az sonra. Burada rush gelirse. Burada rush gelirse yapacağım bir şey yok. Kapı otuz bir. Anahtar. Anahtar istiyor abi. Anahtar anahtar. Aa Timothy. Timothy sen belalı mısın? Bir oyunda iki kez Timothy gelmesi dünyadaki en nadir olaydır. Abi gel. Ee, dur. Aa yine mi anahtar? Adam, adam bulmuş mu anahtarı? Al. Kral lockpick'te açıyor. İstese bulur. Abi nereye gidiyorum be? otuz beş. Aha. Sek. Bara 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 bere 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 bere. Nerede? Velet. Velet. Küçük velet arkada. Bara bara bere bere. Küçük velet geliyor mu? Ben küçük velete bakacağım. Geliyor. Tek göz geliyor. <coughs> Hala geliyor. Oyun bitti mi? Bitti. Ne Sek'i bitirdik. Sek. Sek abimi bitirdik. on altı dakika olmuş. Need back sik. Bu, bu odada rush gelseydi keşke. Uzun süredir rush gelmiyor. Aa, hayt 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 hayt. Aa. Rush abim. You died. Abi ben artık yokum. Ben bokum. Evet arkadaşlar. Videomuz bitmiştir. Bay bay.